Ve rakibi kırmızı köşe, Türkiye'den ÖZGENUR AVCIL. Fanları da burada. Hakemimiz Fatih Hoca burada.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na
Evet, gecenin ikinci kadınlar mücadelesi.
Evet İlker abi, hızlı bir giriş oldu. Neler diyeceksin?
<laughs> Valla sevgili Sibel de Özge Nur da çok e, bir anda enerji veren müzikle girdiler hakikaten. Şimdi
Ringe ikisi de enerji kattı.
bakalım nasıl bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Tabii Özge Nur'u biraz daha tanıyoruz, ediyoruz. Ee, Ölüm Meleği, Angel of Death. Çok iyi bir sesi var.
Özge Nur Muay Thai'de de milli sporcu.
yirmi beş kez maç yapmış, yirmi üçünü kazanmış bir isim.
Evet. Bayağı tekniği güzel, dayanıklı da bir sporcu.
Kırmızı şortuyla izliyoruz.
Bakalım.
Bu arada belirtelim. ÖZGENUR AVCIL'ı Sibel Demir mavi şortuyla.
Özgenur'un ilginç bir stili var. Farklı bir dövüş tekniği var. Burada da onu gösteriyor. Çok.
Çok gard almayı sevmiyor ee, kendisi.
<laughs> Evet evet.
Bir de güçlü olduğunu bildiği için özgüveni de çok iyi bir seviyede.
Çok yüklenmeden maç yapacak. Ama yakaladığı yerde de.
Rakibinin boşluğunu arıyor.
Evet.
Spinning back fist denedi, olmadı. Rakibini yere çarptı orada. Bir sol. Aparkat denedi, olmadı. Şimdi de Sibel.
Evet, şimdi Sibel Özge'yi yatırdı.
O e, sıra bende dedi.
Bu Özge'yi biraz daha alevlendirdi.
Oo, çok iyi bir tekme geldi bu arada.
Yere düşmesi bir yönden iyi oldu.
Bir tane daha.
Biraz daha maça ağırlığını koymaya başladı. Teknik de sporcu görerek dövüşüyor baktığın zaman. Evet.
Bir aynı yere doğru üçüncü tekme attı. Engelleyemiyor Sibel. Ama fazla seyirciye dönmemesi lazım yine de.
Evet, tekniği görüyorsunuz hep.
Aynı bölgeye gönderdi arka arkaya. Bir tane daha, bu sefer diğer tarafa.
Evet, güzel. Güzel bir low, bir sağ low, bir sol low.
Bir sol yumruk.
Özge'nin low kicklerini gösteriyor burada, konuşturuyor.
ÖZGENUR Avcıl. Ve ilk round tamamlandı bu arada.
Evet, ilk round teknik sakin bir maç izledik. ÖZGENUR teknik bir sporcu. Yine Sibel de aynı şekilde ilk roundda iyi dayandı ama Sibel'in sol bacağında biraz deforma.
Evet. Şimdi orayı gösterdi zaten hemen köşede ekibine. Ee,
Reji de bize gösterecek birazdan yayından, evet.
çok güçlü tabii yani Özgenur.
Özgenur'un köşesinde de Erkan Yılmaz hocam var. Erkan Yılmaz hocam da çok tecrübeli. Sakarya bölgesi Hendek'ten antrenörlük yapıyor.
Efe de alında maçını izledik.
Evet.
Nasri Nezat'ı mağlup etmeyi başardı sayıyla.
Evet, ikinci round. İkinci roundda başlıyor.
Bakalım. ÖZGENUR hadi gel diyor Sibel'e. <laughs> Hakikaten çok renkli bir kişilik.
Fatih hocam köşelerin bir an önce çıkmasını istiyor.
Maçın da izlenme oranı çok iyi. Bu ara sosyal medyadan, yine YouTube'dan, Facebook'tan güzel maçlar olduğu için seyir zevki de güzel.
Kesinlikle harika bir organizasyon.
Buradan ülkemize, gençlerimize burada başarılar diliyoruz.
Üçüncü, ikinci round başladı. Mavi formasıyla, mavi şortuyla Sibel Demir.
Oo, Özgenur nasıl bir döner tekme?
Özgenur inanılmaz, inanılmaz. Yine yaptı yapacağını Özgenur Avcıl. Sibel kalkabilecek mi bakalım? Hayır diyor hakem. Kalkamıyor ve
Çok teknik olduğunu söylemiştik.
evet, Özgenur Avcıl
İyi de bir döner tekme yakaladı.
her seferinde farklı bir stille kazanmayı başarıyor. Farklı bir vuruşla kazanmayı başarıyor. yirmi altıncı maçında yirmi dördüncü galibiyet oldu bu.
Burada döneceği...
Bir kez daha bakın izleyeceğiz.
Oo.
Harika bir dönerek tekme. Tam da kulağın oraya doğru.
Topu iyi oturdu. Gerçekten tam yakaladı. Geri geri giderken üstüne geliyordu zaten rakibi. Orada yakaladı.
Ve bitirdi. İlk roundda da denemişti.
Evet, evet.
İsabet yoktu. Ve bir yandan da dansına başladı. Hocasının elinde öpüyor.
Saygı böyle bir şey sporda.
Ölüm meleği Angel of Death
Bizleri yetiştiren kişilere her zaman saygılı olmamız gerekiyor.
Özgenur Avcıl ve işte söz şimdi yine
Özgenur'un taraftarı da bayağı fazla.
Maç bu, her zaman olur, her şey var. Ve kazanan knockout kırmızı köşe Özgenur Avcıl. Tebrik ediyoruz sporcularımızı.
My lover's got no money.